Hoş geldin Yaman Hanım. Gel otur şöyle.
Vaktim yok. Torunumu evde bıraktım. Konuşup hemen gideceğim.
Tamam o zaman. Dinliyorum ben. Buyur.
Ne yapmak istiyorsun Ali Rahmet?
Nasıl ne yapmak istiyorsun?
Gazeteye koskocaman ölüm ilanı vermişsin. Niye? Sebebi neydi?
Buydu. Seninle bir karşı karşıya gelip bir konuşalım istedim.
İlan vermek şart mıydı? Yine konuşurduk.
Yok. Konuşamazdık Yaman Hanım. Konuşamazdık. Senin oğlun benim yaşadığımı öğrenince ilk iş depoyu havaya uçurdu.
Asla. Demir asla böyle bir şey yapmadı. Asla.